Bak oğlum, kızımızı sana şimdi teslim etmeye geldim. Önce huzur, sonra mutluluk bekliyoruz. İnşallah. Tamam mı? Kavgasız, gürültüsüz bir hayat sürdürmenizi istiyoruz. Emanetimizi önce Allah'ın sonra annesinin emanetini sana teslim ediyorum. Buyur. Allah mutluluk versin.
Tüm misafirlerimize hoş geldin, sefalar getirdiniz. Biz çocuk babası olarak duyduk ki güzel bir kızımız varmış. Dünya, ahiret onları ebediyen bir yastıkta mutlu etsinler. Biz buraya gelişi sebebimiz Allah'ın emri, Peygamberin kabriyle kızımız Hümeyra'yı oğlumuz Umut'a istemeye geldik.
Allah çarptıysa kul ayırmaz.
Yüce Rabbimin izniyle, Peygamber Efendimizin izniyle kızımız Hümeyra'yı oğlumuz Umut'a istemeye geldik.
Allah çarptıysa kul ayırmaz.
Allah'ın izniyle, Peygamber Efendimizin kabriyle kızımız Hümeyra'yı oğlumuz Umut'a istemeye geldik.
Allah çarptıysa kul ayırmaz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Hakikaten de kesmiyor.
Hakikaten de kesmiyor.